Sivas İrade Ana Haber Bülteni'nden herkese iyi akşamlar sevgili izleyenler. Tarih 21 Aralık 2023, ben Ayşegül Kuşkaya. Bugünün güncel sıcak gelişmelerini aktaracağız. Esnaf ve Sanatkarlar Sivas Esnaf ve Sanatkarlar Odaları Birliği Başkanı Hakan Demirgil'in 2022 yılında gerçekleştirilen genel kurulu öncesi vaat ettiği 1000 kişilik fabrika projesinin bir an önce hayata geçirilmesini bekliyor. Türkiye Yüzyılı Din Öğretimi Sivas İl Çalıştayı başladı. Çalıştay'da konuşan Milli Eğitim Müdürü Necati Yener, İmam Hatip Okullarının başarısının artırılması ve İmam Hatip Okullarında eğitim gören öğrencilerin her alanda başarılı bireyler olarak geleceğe hazırlanmasının çok önemli olduğunu söyledi. Vali Yılmaz Şimşek ve eşi Doktor Çiğdem Olgun Şimşek, Engelsiz Yaşam Bakım ve Rehabilitasyon Merkezi'nde eğitim gören özel gereksinimli bireylere doğum günü sürprizi yaptı. Sivas Bilim ve Teknoloji Üniversitesi Sivil Savunma Birimi tarafından yangın söndürme ve tahliye tatbikatı yapıldı. Sivas'ta düzenlenen okul sporları Küçükler Voleybol Kızlar İl Birinciliği müsabakaları sonucunda erkeklerde ve kızlarda Şehit Adnan Saka Ortaokulu şampiyon olarak çifte kupa kaldırdı. Haberlerimizin sonuna geldik. Yarın yine aynı saate görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.